Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Kitchen oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada soranlar, yorumlarda soranlar olmuş. Abla o kadını nasıl bayıltıyorsun diye soranlarınız olmuş ve şimdi ben de sizlere göstereceğim. İlk önce bir adet et alıyoruz arkadaşlar. Kapanmış mı diye baktım. Hayır. Bir adet et alıyoruz arkadaşlar. Sonra tabağımıza koyduk. Balık alıyoruz. Sevmediği şeyleri almamız gerekiyor. Bakın et de sevmiyor. Sonra sosis almamız gerekiyor arkadaşlar. Sosis aldık. Şimdi etimizi fırına koyuyoruz. Ve burası bu sesi yapıyor. Ve sonra arkadaşlar içine iki kere aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Bir dakika, ketçapı koyamadık. Evet arkadaşlar. Sonra ay yanlış bir şey yaptım. Galiba bunu son bir kere daha pişirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, iyice güzelce ne pişti. Şimdi koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra buraya giriyorsunuz buradan. Buradan balığı seçiyoruz. Şunu seçiyoruz ve buradan karıştıra basıyoruz arkadaşlar. Sonra su asla içine koymuyoruz. Çünkü tadı bozuyor. Arkadaşlar yeşil falan olmaması. Ve arkadaşlar bakın. Şimdi yemeğimizi yediriyoruz arkadaşlar. İşte bayıldı, içeceğimizi de içiriyoruz. Evet arkadaşlar, az önce annem geldi. Bir şeyler sordu işte. İşte arkadaşlar bu şekilde.
Arkadaşlar işte bu sayede bayıltılıyor. Hep görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.